Ben gidiyorum, bana bir emrin var mı?
Vural. Kim bu adam?
Dede. Hadi gel biz yatalım artık. Hadi.
Vural. Ne olacak şimdi? Oğlum Ahmet'im öldü. Çocuklar daha küçücük. Çok borç yapmış. Çok. Nasıl ödeyeceğim? Nasıl kalkacağım altından? Her şeyi satmam lazım. Çocuklara bir çöp bile kalmayacak. Ne yapacağım?
Dede.
Ateş. Hepimiz çok yorulduk. Kaza, hastane. İyi hissetmiyor kendini. Yarın doktora götürürüz.
Ömer abi. Her şeyi hallederiz, merak etme. Bak ben buradayım. El ele verir, hepsinin üstesinden geliriz. Merak etme sen.
Kimsin ki sen? Vural. Akraban mı bu adam?
Hiç kimsemiz değil. Anne. Sen Vural Bey'i geçir kapıya kadar. Gel biz de yatalım artık gel. Hadi bakalım. Gel bakalım dede.
Ah Ahmet.
Ateş.
Oğlum ne var?
Sen anlamak istemiyorsun. Ama hayat böyle zor zamanlarda anlatır sana bir şeyleri.
Oğlum.
Gerçekleri tokat gibi yüzüne çarpar. Sen kimi karşına aldığının farkında değilsin. Bu ailenin en zor zamanlarında ben hep masadaydım.
Bana bak. Bakırcı. Bu zor zamanlarda ben bir tek fırsatçılara dikkat ederim. Sen de onlardan birisin sadece, o kadar. Abi borcumuz varsa söyle ben öderim.
Borç morç yok. Biz dedenle hallettik o işi.
O zaman sesini kes.
Vural yeter. Sakın. Sakın Vural, sakın. Sakın yeter Vural. Sakın. Sakın Vural.